Selamun aleyküm arkadaşlar. Meşhur bir damdayız. Bu damı herkes biliyordur muhtemelen sosyal medyada. Daha önce videoların çekildiği, döküşmenin, karışmanın yapıldığı meşhur bir dam. Yüksek bir yerdeyiz. Çarşının ortasında Kurtuluş Mahallesi'ndeyiz. Bugün inşallah Serkan abimizin misafiriyiz. Serkan Yücesoy'un ricamızı kırmadı. Bizi davet etti. Kendisi birazdan gelecek. Misafirleri var. Biz de beraber buradayız. Bakalım çekeceğiz, göstereceğiz. Kuşu da henüz bırakmamış sağ olsun bizim için. Kuşu da gösterecektik ama bir talihsizlik oldu. <laughs> Kapı kilitlendi. Kapıyı açmış normalde. Sağlık olsun. Biz de konar altını çekeceğiz. Etrafı çekeceğiz. Serkan abi de gelince kuşu bırakacağız Allah'ın izniyle. Güzel bir ortamda, güzel bir yerde gerçekten güvercin besliyor. Kendisine de buradan saygı duyuyoruz. Maşallah var. Zaten memleketi silkeliyor. Memleketi silkeliyor. Ben neredeyim? Serkan abi nerede? Benim kuşumu bile tutmuş. Bizim kara çarşılımızı tutmuş. Ben anlamadım yani. Bir yerde denk geldik de sağ olsun söyledi. Hiç ikiletmedi. Gel kuşunu al kardeşim, sıkıntı yok dedi. Değerli de bir abimiz İspanyol yine gitti. 2'dir 3'tür bir İspanyol geliyor. Az önce de konamamış buraya. Dolanıyor. Belki birazdan biz kuşu bırakınca konar. Şimdi şöyle yapalım. Etrafı şöyle hafiften bir gösterelim. Olduğumuz konum gerçekten her yere hakim. Her yere hakim bir konum. Buradan yani sanayi tarafındaki karışmaya dahil her yere bütün yapılan mıntıkalarda karışma görebiliriz. Şu kuşu çekelim, geliyor. Ali Bey şu kuşu çekelim, yakından gidiyor. İspanyol. Vallahi kuş olsa konar. Damda açık kuş olsa konar. Yani o derece kuş yorulmuş belli, atacak yer arıyor. Biraz da yüksek uçuyor. Bura yüksek, bize engin geliyor. Bura yüksek, bize engin geliyor. Nasip. Şimdi şu konar altından bir başlayalım göstermeye. Serkan abimizin buradaki kuşlarının ne olduğunu bilmiyoruz ama biz şöyle, bunlar muhtemelen kendi yavrudan kuşlar arkadaşlar. Yani yavru ekesi diyelim. Çünkü kendisi daha öncelerde bahsediyordu. Yani yazın ben bunlardan gıdamı alırım, uçururum. Bunlar bana yeter diyordu. Muhtemelen onlar olabilir, tutsak olabilir, emin değiliz. Kendisi gelince sorarız. Zaten konar altı kümesi de gerçekten gayet güzelmiş. Aynı keza ızgarasını da döşemiş. Vallahi tertemiz, pırıl pırıl kuşun da yemini vermiş. Bunları doyurmuş. Bu kuş tutsak olabilir. Gündüz uçan olabilir. Bilmiyoruz. Kendisi gelince bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı sağlam alalım. Ali Bey kapıyı kapatırsak sağlam bir şekilde. Evet. Şurada da daha yeni bir tane göğ çakmaklı vardı. Gitti mi o kuş? Demek ki şeyin değilmiş. Şurada konuyordu arkadaşlar. Şimdi şuradaki kümesi çekeceğim. Ana kümes çekecektik de orası kilitlendi yanlışlıkla. Şimdi buraya bir bakalım. Burada ne var ne çok. Maşallah kara macar kuyruğu beyaz var. Allah esirgesin.
Şöyle bir güzel bir güalaca varmış. Şu kırmızı keşfir çok güzelmiş maşallah. Çintik çintik. İlk defa böyle güzel bir keşfir gördüm. Şurada var bir mor keşfir. O herhalde sarı keşfirmiş. Gerçekten güzelmiş. Yani burada kuşlar da harbiden iyi. Şurada bir tane kır var çok güzel. Evet, mor keşfir var. Orada gök keşfir var. İspanyol var. Oo maşallah. Yani Serkan abim kuşu düzeltmeye başlamış. En son benim geldiğimde zaten demişti. Dedi artık dedi kendi yerleşenden ziyade biraz dedi güzel kuş koyacağım Muhammed dedi. Çünkü dedi biraz dedi görseli güzel olsun dedi. Biraz da dedi kuşa bakınca şöyle dedi içimiz dedi mest olsun dedi. Maşallah kuşları iyiymiş, Allah esirgesin. Düzeltmeye yani güzel, zaten güzeldi de ben Serkan abinin kuşunu her zaman için beğeniyordum. Şu andaki kuşlar da gerçekten fevkalade. Bakın keşfir kuyruğu beyaz. Kara macar kuyruğu beyaz. Arkada çok güzel bir kır var. Önünde var bir kır. Şuradaki keşfiri zaten çok beğendim. Şurada bir mülamans var. Arkada aynı keza bir mülamans kırması var. Güzel bir İspanyol. Maşallah. Aynı keza gök keşfir vesaire. Gayet güzel, gayet hoş. Orada bir güvalaca varmış aynalı gibi. Kuşları güzel abimizin. Bu kümeste bunların bir kırpık olanlar var içinde. Bunlar garip olabilir. Garip olabilir. Kendisine soracağız geldiği zaman. Şimdi kendisinin ufak bir işi çıktı. Onu halletmeye gitti. Siz de takılın geliyorum dedi. Biz de tam da 3-4 kişi oturuyoruz. Sohbet ediyoruz. Dedik o esnada da hani boş durmayalım. Böyle ufak tefek kuşları çekelim gösterelim dedim. İnşallah bu videoda sizlerle beraber olacak. Kuşun uçumunu da çekeceğiz. Bekliyoruz şu anda. Burayı kapatalım. Şimdi ne olduğunu bilmiyoruz. Kuş dışarıya çıkmasın bir saniye. Bu sene çok can yakar. Yine her zamanki gibi. Yine kırmızı gök keşfir. Herhalde Serkan abinin o kuş. Aha bir tane gidiyor. Güzel böyle gramber gibi bir şey ya da az önceki güalaca da olabilir. Gene güzel bir tane gidiyor maşallah.
Full açıyor kardeşim.
Karışma sevenler varsa hiç kaçırmasın. Serkan abim şimdi çekecek. Kuşu bıraktık. Vallahi maşallah gene de yani kuş hazır değil diyor ama gene de maşallah güzel.
Sabah bıraktım gidiyor uçuyor baba.
He, güzel uçuyorlar abi.
Karışıyor da sabah.
Sabah karışması yapıyorum diyor yani.
Şurada bir parça kuş var herhalde, Bekir abinin kuşu. Örgü aşağı düşürdüğümde oldu mu abi?
Çatıya düşüyor çok çok.
<laughs> İyi. Çünkü yeri biraz sakat duruyor. Aha geliyor, sana geliyor.
Muhammed bu öplerin birini buraya döküyorum, birini o köşeye döküyorum.
Evet.
Karışma saati, sana söyleyeyim, ortaya gelip kuş var. İsterim ben isterim, vallahi.
Kuş karışmadayken oluyor değil mi?
He, hiç damda kuş yok ya.
Ortadakilerinden alabiliyorsak alıyoruz diyorsun.
Alır alır. He. Onduktan sonra sıkıntı yok.
Yeter ki konsun, bizim çarşılı gibi hiç affetmem ben.
Çarşamba bir kısmet bak.
Değil mi?
Çarşamba bir Muhammed'e çıktı.
Kara çarşılı.
Geri ver.
Uçuyor şimdi Serkan abi.
Güzel güzel. Bunu tamam.
Kanadını direkt yoldum ben senden aldıktan sonra, maşallah şimdi uçuyor.
Alıyor. Baktım işte.
Hadi bakalım. Bekir abiyle karışacağız gibi duruyor. Bak bak bak, kuş nasıl karışma kuşu ya, nasıl aranıyor.
Allah Allah. Geldim. Evdeyim.
Var bir 80 kadar var muhtemelen Serkan abinin karışma kuşu.
Sıkıntı yok, sen söyle. Gelirim ben. Abi sen benim telefon sesi de hiç duymadın ki, çaldın diyorsun. Tamam. Tamam şimdi açtım bak duydum. Tamam. Tamam. Tamam hadi geçin.
Yalnız iyi soğuk olur burası Serkan abi karışma zamanı.
Sen bak sen ben kapatayım sen yayı aç da ben gidip gelmem lazım.
Kuşların ayağına da longurdak takmıyorsun herhalde abi.
Ben ikilerde hiç takım falan yok kardeş. Bir işlem ama bir de hep isimlerim var, mühür var, isimlerim çıkıyor. Ya var işte.
İşte bazı adam sevmez. Ben de hepsinde bakır var.
Çok bir şey oldu değil mi?
Serkan abi bu kümes ne şuradakiler? Buradaki kuşlar maşallah çok güzel ama.
Bunlar yavrudan.
Orada karamacar falan gördüm, kuyruğu beyaz.
He var orada.
He, çok güzel kuşlar var orada. Kırmızı keşbir, İspanyol.
Şu gridini tuttum. Onun sahibi var arkadaşlarımızın.
Gidecek.
Burada İspanyol'u tuttum.
Hı.
Gök keşfileri tuttum. Blue beyaz keşfini tuttum. Şu hopar gibi çakmaklıcayı tuttum.
Evet.
Şu mor keşfini tuttum. Ondan sonra burada ne var? Şu karışmacım buraya girmiş. Burada tuttum. Şu karalacayı geçen tuttum. Şunlar bak bir 10, 13, 14 tane de yavrudan var.
Yani yavruyken sana gelen, sen de yetişen, büyüyen, burayı bilen kuş yani.
He, aynen.
Nesli belli, aslı belli. Bunları sen konduruyor musun, kendileri konuyor mu abi?
Muhammed bunlar kendi kendine konar. Sen
Biz devam edelim. Sen işine bak abi.
ben bir 10 dakika işim var çünkü sen devam et.
He. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Durdurabilirsen durdur, gelince devam et.
Tamam, sıkıntı yok abi. Ya da oturup da maşallah kuş kısaya düştü arkadaşlar. Yani video biraz ani oldu. Biraz da böyle acele oldu. Kusura bakmayın. Serkan abinin habire bir yerlere gitmesi gerekiyor. Olabiliyor. Yaz günü, okul vakti, çocuk, hanım derken bizde de aynı dertler var. Artık bu videomuzu böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Karışma zamanı erken geleceğiz. Adam gibi inşallah daha düzgün karışma çekeceğiz.
Tamam.
Şu anki amacımız hani kuş karışmaya hazırlanıyor.
Oraya git.
Hazırlık vaktinde size güzel bir çekim yapmak. Bakalım belki bir kuş konarsa güzel bir gıda alırız yine de.
Bir sene Ahmet, bir sene şey değil mi?
Ayrıldı mı?
Ayrıldı, Ahmet Ç'ye gitti. Ahmet Ç'den bıraktı.
Hastanede Mehmet.
Maşallah maşallah, Allah esirgesin.
Mehmet o Mehmet de.
Yer çok iyi ya.
Bırakıyor ya.
Maşallah var ya.
Gitti dedi ya.
Geriye gelmişsin adı ya.
Yer çok iyi yer. Aha göğ alacak ondu.
Engin geçen baba Ökkeş Ömer, var.
Adam gibi bir göğ alacakmış arkadaş. Çakmakla alacak, düzeltiyorum.
Tanıdık konuşanlar değil mi?
Oo, Bekir abimin kuşu da buraya geliyor bak ha. Burayı alıyor. <laughs> Bekir abinin dam da orada arkadaşlar. Bekir Sarıca bu arada. Daha önceki videolarımızda belirtmiştim. Şurada damı. Çok güzel damı var. İnşallah orayı da çekeceğiz. Onun da karışma videosunu, böyle hazırlık videosunu çekeceğiz. Şimdilik Serkan abiye geldik. Bekir abimden de sözünü aldık. İnşallah Bekir abimizin de kuşunu çekeceğiz. Bekir Sarıcı'nın. Mekanı çektik. Kuşu da çekeceğiz inşallah. Var, onun da var bir 70-75 kadar maşallah uçuyor.
Şunu
Evet. Az önceki şu karşıdaki çakmaklı bu. Çakmaklı keşbir. Az önce herhalde biz varız kuş yok diye gelmiyordu hayvan. Şimdi geldi kondu.
ya kuş gördüm de dedim acaba sonra mı? Ben pek bilgim yok biliyor musun? Merak var. <laughs>
Maşallah güzel bir göğ alacak kondu.
Hayır, hayvanlar için sıcak kardeş.
Abimin göğgüllüsü de varmış.
Biraz acele ediyor.
Vallahi şuraya bir kuş kondu ama Sefa yabancı mı değil mi bilemedim ben. Sen biliyor musun? Şuraya bir kuş kondu. Yabancı mı? Az önceki kuş mu acaba ya? Bak şurada bak. Yabancı mı kuş? Bence Serkan abinin kuşu gidip de oraya konmaz bura varken. Aa şurada bak. Çatının üstünde. Göremedin mi? Gel şöyle.
O çapan geçmiyor.
O az önceki kuş değil mi?
Şu sarı bina üç katlı olan.
Hala konmayan var. Bakalım şöyle bir <clears throat> yakından bir çekim alalım.
Evet.
7-8 tane daha kalmış arkadaşlar konmayan. Aa, iki tane de herhalde oraya sıktı hayvanlar. Yani yer yüksek olunca tabii <laughs> hayvanlar da oralarda geziyor. Kendi yeriyle aynı, yabancı değil. Bu arada arkadaşlar Serkan abimizin Serkan Yücesoy 80 adında TikTok hesabı var. Buradan sizlere de duyuralım. Oradan da takip eder, abone olursanız, YouTube'dan geldiğinizde belirtirseniz bizi memnun edersiniz. Serkan abi her gün olmasa da her gün hemen hemen yayın açıyor. TikTok'tan kuşları gösteriyor, uçumu gösteriyor, kaçak gösteriyor. Karışmayı da ekseri paylaşacağım diyor. Karışmada, her karışmada açacağım diyor TikTok hesabı. Yani canlı yayınını. Yani takip etmenizi tavsiye ederim. Güzel bir şekilde gıdanızı alırsınız yani. Çünkü Serkan abi sert kuşçu, yaman kuşçu, biz biliyoruz kendisini. Osmaniye'nin maşallah azılılarından. Bizim Kara Çarşılı buraya düşmüş işte. Aha bu dama. Aha burada yakalanmış arkadaşlar. Gezmiş gezmiş en son buraya düşmüş. Bekir abinin kuşu da burayı yalıyor maşallah. Evet, ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim inşallah. Evet, kuşlar yavaş yavaş konuyor. Hafiften de yem atıyoruz gelsinler diye. Sıkıştırsam maşallah gidecek ha. Yani şu an tüyde olmasına rağmen.
Durmuş ustamın da videosunu çekeceğiz inşallah. Yıllar utansın inceden Durmuş'un. O da yok diyor, bekle diyor, havalar serinlesin diyor. <laughs> Kuş hazır değil. <clears throat> Maşallah mor kekinin güzelliğine bak. Ha, postanın da bu huyu var işte. Postada carlıyor yani, yanına yaklaştırmıyor. Dediğim gibi ben az önce iyi yaklaştım kuşa. İnşallah arkadaşlar karışma zamanı güzelce köşeye oturur, tripodumuzu kurarız. Hiç hareket etmeden güzel bir video, karışma videosu çekeceğiz inşallah. Amacımız, hedefimiz o. Biz biraz işten geç çıktık. Erken gelemedik. Maalesef Serkan abiyi denk düşüremedik bugün. Çok fazla videoda kendisi gözükmedi. İşlerinden kaynaklı sağa sola gidiyor. Çünkü dedi biraz dedi işlerim var. Erken gelirsen güzel bir video çekeriz dedi. Biz gelemedik. Yani kahretsin ki bizim işler böyle işte. Neyse en azından bir değişiklik, bir güzel tecrübe, farklı bir dam sizinle paylaşmış olduk. Hem de en iyisinden, yani damın en güzellerinden, memleketin namlı damlarından biri. Maşallah zehir gibi full postalar. Hepsi posta. Allah'ım esirgesin. Hiç elvan yok içinde, bizim kuşlar gibi renkli değil. Renkli aslında da posta genel anlamda. Kümesin üstünde geziyorlar. <laughs> Bu kuş bir de sabah da uçuyormuş arkadaşlar. Sabah uçumunu bir gör dediler. Gerçekten bütün memleketi geziyor dediler. Sabah da Serkan abi TikTok'tan yayın açıyormuş kuş uçarken, bilginiz olsun. TikTok'tan takip edebilirsiniz. Serkan Yücesoy 80. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar YouTube'dan geldik diye. Biz de en azından destek olduğumuzu Serkan abiye göstermiş olalım.
Benim en son geldiğimde kuşun hepsi kırpıktı. Bu dama en son çıktığımda hepsi kırpıktı. Hepsi kanatlanmış maşallah. Allah esirgesin. Erkan abi de yavaş yavaş yavrularına dönüyor. Bu kuşun kökü el kuşu arkadaşlar. Hep kendi yerleşen tutsak. Onunla karışma yapıyor işte. Tutsak kuşla karışma yapılmaz deniliyor. Ha işte yapılıyor, görüyorsunuz. Karışmasını izlemenizi tavsiye ederim. Muhammed abinin kanalında var. Karışma kuşun videoları. Biraz yakından çekelim kuşları maşallah. Posta böyle. Posta yanına yaklaştırmaz. Bekir abinin kuşu kalktı. Aliş abi karışmaya kaç tane bırakmak makbul? Seni göstermeyelim de sesini duyalım madem. Şöyle geleyim.
İdeali 80 tane dayı.
Yani 80'ın altında oldu mu biraz zayıf kalıyor diyorsun yani. Bu aslan parçası da bizim iş yerinden Ali kardeşimiz. Ali kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim ben.
Bıyıklar da yakıyor ha.
Sağ ol. Yeni yeni yapıyor.
Sen de eski kuşçulardasın ha.
Yok be be <laughs> Yok ben bunu cahillik zamanımızda yaptıydık.
<laughs> Çocukken de.
Aynen kardeşim.
Ama can yakmışsın can.
Ya arazdan canını yaktık biraz.
<laughs>
<laughs> Mehmet abi.
Onlar karışmaya bırakıyordu, siz de kuş mu uçuruyordunuz?
Biz uçuyorduk. Oradan bağırıyordu. Bir gün sopayı almış gelmiş şöyle bizi dövmeye gelmiş.
Allah Allah. Çivili sopayla.
Aynen arkasına çivi pislerin arkasına koymuş gelmiş.
<laughs> Sizi dövecek.
Allah'tan biz anlamıyoruz dilinden onun konuşan ismi neydi?
Bir kardeşi var bir Mehmet abinin.
He, konuşuyor kardeşim sağ olsun.
Ahmet.
O geldi de arayı buldu. Yoksa adam bizi parçalayacak.
Yoksa dayağı yiyecektiniz yani çocukken.
Ya adam yetişkin ki de biz 16-17 yaşındayız.
Usta haklıymış ama siz karışma vakti niye kuş uçuruyorsunuz?
<laughs> Adam bir sinirle geldi, kuşları bıraktı geldi. <laughs> Bisikletin arkasına sopayı koymuş.
Sizin de 3 tane 5 tane uçuyor böyle.
He, bu tam karışmaya gönderici dibindeyken biz kaldırıyor.
<laughs>
<laughs> Kaldırınca bunun kuşları geri geliyor.
O da sinirleniyor doğal olarak.
Vallahi bu kuşları bıraktı geldi emmoğlu. Biz de kuş uçuyor ama biz aşağıda top oynuyor.
He.
Ne uğradığını şaşırdık.
Ha kuşu siz uçurdunuz, kondurdunuz, top oynamaya indiniz aşağı.
He, biz topa geri indik aşağıya.
<laughs>
Bir diyerek geldi ama vallahi dedik bu bizi dövecek.
Bisikletin arkasına çivili sopa.
Aynen aynen, sağ olsun abisi geldi de arayı buldu.
Usta ucuz yırtmışsınız vallahi.
Dedik kardeş biz dedik ne bilek cahil cüvelek.
Vallahi haklıymış.
He. Şimdi haklı olduğunun farkına varıyorum yani.
Değil mi? Çocukken bilemiyorsun.
Ya cahillik kardeşim yani bilemiyorsun ki halden anlamıyorsun yani.
Olur öyle, yapacak bir şey yok çocukluktan.
Aşağıdan damadaş atıyor. Kuşlar kalksın biz oynamaya devam edelim diyor. Adam ne bilek biz karışmaya gönderiyor.
Senin o zaman 80 var abi karışmaya çıkacak bu sene. Aliş abi.
55-60.
Ha, o civarda var yani maşallah. İlla ki bir 3-5 tane file olacak.
Geçen sene 45 taneden bir 8-10 tane kadar fire verdik.
O da normal abi. O da ilk zamanlardır zaten. İlk bir aydır.
Ortada da verdik, sonda da verdik.
He. Elvan yok dedik de güzel bir kırmızı Macar varmış. Ben de şimdi fark ettim arkadaşlar. Macar da severim. Bizim de var Macarımız maşallah. Serkan abimizin Macarı da varmış. Elvanı da varmış karışmacı. Bakalım şimdilik durum vaziyet bu. Videomuzu burada sonlandıralım. Serkan abi devam ederse bir bitiş yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar bitişe geldik. Bugünlük böyle oldu. Karışmada daha güzel olacak. Sıkıntı yok. Abimizin biraz işi vardı. Olur abi.
Eyvallah, kusura bakmayın arkadaşlar.
Hiç sıkıntı yok. Biz buradan da belirttik. Artık seni TikTok'ta görecekler inşallah.
Sıkıntı yok, her gün açıyor burada ya.
TikTok'ta sabah da açıyormuşsun herhalde. Kuşun gidişini.
Vallahi sabah çok güzel karışma yapıyor. Sabah çıkıyor ya.
Sabah karışması değil mi?
Daha şimdi hava soğusun daha farklı olur.
Eski usul. Eski usul sabah karışması.
Ya bir hafta 10 gün ondan sonra tek kanal alacağım. Kuş tüyünü düzdükten sonra gece tek kanal alacağım.
İnşallah. İnşallah abi. Daha başlamadı ama ya. Var bir 15 gün kadar var mı abi? Bir ay kadar var mı?
Valla bana sorarsan Ekim'in 15'i.
Yani o zaman 15 gün anca var.
15 gün sürer daha.
15 gün anca var.
Daha erken çünkü.
O zaman biz bir gün sıkıntı yok.
Ama sabah şimdi hava serin oluyor Allah var. Sabah.
Biz bugün erken geliriz müsait olduğum bir zamanda inşallah.
Sabah.
Bizim de hatamız. Sıkıntı yok.
Yok.
Bizim de hatamız. Şimdi
Sabah hava serin olduğu için kuş bir saatten fazla kalır.
anladım abi, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu da bu şekilde güzel bir bitiş yapalım. Abi var mı diyeceğim takipçilerimize, abonelerimize?
Yok ne diyeyim. Muhammed'i takip edin arkadaşlar. Muhammed emek veriyor sonuçta, bu bir emek, sağ olsun kardeşim geliyor gidiyor.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olsun.
İnşallah size güzel bir de karışma, sezonda güzel bir karışma videosu çekeriz.
Abi sohbet, karışma. Aslında biz bugün buraya güzel bir sohbet ve kuşu göstermeye geldik. Biz sohbetimizi ettik senin yokluğunda. Sıkıntı yok.
İnşallah müsait bir zamanda karışmadan önce de gel. Yine müsait bir zaman ayarlayalım. Bir gel sohbet ederiz. Sıkıntı yok da valla benim bugün biraz sıkıntı oldu.
Sen ne zaman dersen abi biz de müsait olamıyoruz. Hiç önemli değil.
Ama şey bak, karışma saati istediğiniz zaman bana sormana gerek yok. Ben her gün karışma saatinde müsaitim.
Ben damdayım.
Çık gel, hiç sıkıntı yok.
Direkt çık gel diyorsun yani.
Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.
Eğer kısmet olursa dökme alırsam bir de dökme videosu çekerim.
İnşallah. Dökme geçen sene yapmayacağım diyordun ama bu sene için.
İnşallah bakalım. Vallahi
Belki sezon sonuna doğru olabilir mi?
bir kişi var niyetleniyorum ama isim vermeyeyim de bana eğer kabul ederse bir dökme yapacağım bundan.
Yani biriyle yapacağım bir şeyler olacak diyorsun yani.
Kısmet. Bir bakacağım.
İnşallah abi. Senin dökmelerin de çok şey yani meşhur.
Eğer olursa. Ya gece. Ben akşam değil gece.
Meşhur. Gece akşam yat sezonu.
He gece.
Ya hoca Allahu Ekber dedi mi bırakıyorsunuz biliyorum.
Bir de gece bırakacağız. Bu sefer iddia koyacağız. Kimin kuşu geceden eve en çok gelirse o kazanacak.
Ha bu sefer tutmadan ziyade en çok gelene.
Öyle değil mi? En güzel öyle olacak.
Doğru söylüyorsun. Kuş çoğu sabah geliyor. Bir yere atıyor kendini.
Tamam da işte geceden kaç kuşu gelirse, kimin kuşu daha çok gelirse o kazansın.
Güzel bir iddia koyacağız diyorsun yani inşallah.
Ya iddia olup da güzel bir neşe alacağız. Hepsi. Çok da iddialı değilim ama çağırırım, sıkıntı yok.
Alırsın abim benim. Bak hele bizden inşallah.
Baş tacı valla.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Abim var mı başka bir diyeceğim?
Yok valla ne diyeyim kardeş.
Değerli arkadaşlarım.
Ha, yine diyorum Muhammed'i takip edin arkadaşlar. Bu Muhammed yani güzel bir kardeşim.
Eyvallah. Ufak tefek biz de kendi çapımızda bizimki amacımız şey, biz bu işte Muhammed abi Nirvana, Muhammed Kırlar.
Hevesli.
Bak bu konuda burada belirtelim.
Evet.
Kendisini ben de severek izliyorum. Yeter ki bildirimi düşsün. Hemen açıyorum videosunu. Nerede olursam olayım, iş yerinde, evde hiç fark etmez. Hemen izliyorum. Zaten şöyle bizim amacımız kendi damımızı çekmekti. Yani benim konseptim farklı abi. Benim konseptim ben kendi kuşum, kendi damım, kendi kümesim. Ama senin gibi değerli abilerimizi tanıdık.
Eyvallah. Ya istediğin zaman gelebilirsiniz.
Ufak tefek de takipçilerimize değişiklik olsun diye.
Hiç sıkıntı yok.
Yoksa biz Muhammed abi bizim ustadımız. Buradan da izlerse selam olsun kendine.
Yok Muhammed bizim kardeşimiz, Allah var.
<laughs> Eyvallah.
Muhammed ben 2-3 defa da video çektim.
Çekti.
Videolar da patlama yaptı, Allah var.
Hepsini izledim. Hepsini izledim. Hepsi de patlama yaptı. Hatta şuraya bir kuş kondu.
He güzel olacağım biliyorum.
Şuraya bir güvalacak kondu videonla. Şurada da siz baklava yiyorsunuz hatırlıyorum.
He aynen.
Güzel bir ortam vardı. O güvalacayı buradan aldı. Bekir abi de şunun üstünden zıpladıydı vallahi.
Bekir abi yeter ki kuş görsün ya maşallah var hiç.
<laughs> Şunun üstünden zıpladıydı vallahi.
<laughs>
Üstünde geziyor. Bu panormanın üstünde geziyordu. Güzel bir videoydu abi.
İnşallah.
İnşallah gene Muhammed abi seninle çeker. Biz de izleriz inşallah.
Kısmet olursa inşallah.
Biz de çekeriz.
Yok Muhammed sıkıntı yok benim kardeşim. Yani dostluğumuz iyi. Ne zaman derse gelebilir.
Şimdi Serkan abi şöyle.
Aynı sen nasılsın o da öyle. İstediğin zaman gelebilirsin.
Eyvallah. Şimdi şunu belirtmek istiyorum.
Hiç sıkıntı yok.
Bu arada arkadaşlar ben 31 yaşındayım. 1994 doğumluyum. Serkan abim de milattan önce 10.000 ama maşallah benimle aynı gibi görünüyor.
Yok ya maşallah. O kadar da yaşlı değilim ya.
<laughs>
36-37 yaşında gencim ben daha.
Ya öyle öyle yok, biz şaka yapıyoruz. Benle 1-2 yaş var arasında sıkıntı yok abi.
Bak. Senden ufağım ben. Şöyle bak bakalım kim yaşlı gözüküyor.
<laughs> Ciddi mi diyorsun abi? Senin kız da ama liseye gidiyor. Benim kız 2 yaşında.
Tamam lan nasıl diyeceğim? Ben erken evlenmişim demek ki sen geç evlenmişsin ha.
Öyle mi diyor? He doğru söylüyorsun. Ben 27 yaşında evlendim. Demek ki sen 18'de falan evlendiyse.
Yok ya 14 yaşında evlendik biz de.
Ama maşallahım var. Gerçekten yani. Fevkalade fizik, burun yani karizman gerçekten.
Valla ben kendimi iyidir ya böyleyim. Ben kilo almayı sevmiyorum.
İyisin abi.
Ben kilo iyi.
İyisin. Ben yani eskilerden de dinliyorum seni. Adamla oturuyoruz yani bahseden adam, kelli felli adam. Abi diye bahsediyor. Gençsin maşallah.
Yok hayır dostum. Allah.
Allah esirgesin. Buradan da arkadaşlar Serkan abimizin şeyine övgüler yağdıralım. Maşallah var.
Eyvallah sağ olun.
Bizden yakışıklısın abi.
Estağfurullah. Ben hiç öyle bir iddiam falan yok. O sizin gözleriniz güzelliği.
Diyor öylesin. Öyle öyle maşallah.
Gönüller bir olsun.
İyi ki tanıştık.
Arkadaşlar bu kadar övmeye de bu arkadaşı takip edin yani.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Şey yapmayın. Videoyu izleyin. Aliş.
Başım üstüne. Ali abim bizi gösterme diyor ama şöyle abi bir selam ver ya.
Burada bir kardeşim var. Aliş'i göster göster. Allah aşkına göster. Şu
Karışma da çekeceğiz. <laughs>
arkadaşlar tanıyın. Ömrümü yiyor.
Evet.
Damda kuşları var. Gidip izlet şey yapmıyor. Uçurmuyor. Geliyor burada benim ömrümü yiyor. Ali Allah aşkına çek şunu videoya. Bak kaçtı bak kümese çek.
Kümese kaçtı. <laughs> Kümese kaçtı.
Kümese çek.
Burada bitirelim.
Tamam.
Görüşmek üzere.